Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iğne oyasından güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Daha önceden zürafamı hazırladım. Şimdi hemen birinci zürafaya batarak düğümümü atıyorum. dört tane zürafa yapacağım arkadaşlar. dört tane zürafa yaptım. Hemen bir tane zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak çiçeğimin göbeğini oluşturuyorum. Şimdi yapmış olduğum yere batıyorum. Geri döndüm. Hemen bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya geri dönüyorum. Tekrar ikinci defa pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batıyorum. Tam tepesine sıkmıyorum arkadaşlar düğümü. Şu şekilde yandan sıkıyorum. Tekrar aşağıya geri dönüyorum. Hemen zürafa yapıyorum. dört tane zürafa yapacağım.
dört tane zürafa yaptım. Beşinci zürafamı yapıyorum. Beşinci zürafamdan geri dönüyorum. Şimdi aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum arasına. İkinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamdan geri dönüyorum. Tekrar <laughs> batarak pırpır yapıyorum. Hemen zürafa yapıyorum bir tane. İkinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamdan geri dönüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Aynı işlemleri tekrar uyguluyorum arkadaşlar. Bu şekilde ara kısmını da tamamlayıp kenarına da yine bir çiçek koyacağız. Bu şekilde yeşil kısmını da tamamlayacağım arkadaşlar. Yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Arasına dokuz tane pırpır yaptım ve daha sonra dört tane zürafa yaparak tekrar çiçeğimi oluştur, oluşturdum yeşil kısmını ve e, tamamladım yeşil kısmını arkadaşlar. Şimdi hemen pırpırımın içine iğnemi batıyorum. Hemen bir düğüm attım. Hemen bir diğer pırpırın içine batarak Şu şekilde bir göbek oluşturdum. Şimdi tekrar geri dönüyorum ve bu kısma yedi tane pırpır yapıyorum. yedi tane pırpır yaptım. iki, dört, altı ve yedi. <clears throat> İpimi burada koparıyorum arkadaşlar. Diğer ikinci yarısına da yine aynı şekilde yedi tane pırpır yapacağım. Şimdi ikinci yarısını da yapacağız arkadaşlar. Ona krem rengi kullanmak istedim ben. Hemen pırpırımın içine iğnemi batıyorum. Yine birincide olduğu gibi ikinci pırpırın içine batarak göbek oluşturuyorum ve geri dönüyorum. Ve buraya da yedi tane pırpır yapıyorum.
yedi tane pırpırımı yaptım. İplerimi yine koparıyorum. Her ikisinin de pırpırını tamamladım arkadaşlar. Şimdi elimde krem ipimle hemen oyamı çeviriyorum. Pırpırımın içine batıyorum arkadaşlar. Bir düğüm atıyorum. Bir tane pırpırı atlıyorum. Bir sonraki pırpıra batıyorum. Şu şekilde. Bir tane pırpır atlıyorum. Bir sonraki pırpıra batıyorum. Yine aynı şekilde bir tane pırpır atlıyorum. Bir sonraki pırpıra batıyorum. Tekrar çevirdim. Ve bu atmış olduğum ipleri içine sık iğne yaparak dolduracağım.
Hemen bir sonrakine geçiyorum. İkincisini de aynı şekilde yapıyorum. Hemen bir sonrakine batıyorum. Sık iğnesine tamamladım arkadaşlar. İplerimi koparıyorum. İkincisini yapacağız şimdi arkadaşlar. Yine tersini çevirdim oyamın. Hemen birinci pırpıra iğnemi battım. Düğümümü attım. Bir tane pırpır bırakıyorum. Bir sonraki pırpıra batarak ipimi ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Yine bir tane pırpır bırakıyorum. Bir sonraki pırpıra batarak ipimi ayarlayıp Sıkıyorum. Yine aynı şekilde pırpıra iğnemi battım. İpimi ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Şu kısmı da birleştirir, birleştirirsek daha sağlam olacaktır. Hemen krem yapmış olduğum yere iğnemi batıyorum. Hemen dibine düğümümü sıktım ve birleştirdim. Tekrar bırakmış olduğum ipimin içine sık iğne yaparak dolduracağım burayı arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakine geçiyorum.
Yine en sonunda pırpırın içine batarak tamamladım. İplerimi koparıyorum. Bu şekilde diğerini de yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Çiçeklerimi tamamladım arkadaşlar. Ara kısımlarına da hemen pırpır yapacağım. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dilerseniz pırpır yapabilirsiniz. Hemen üçüncü pırpırıma <clears throat> iğnemi batıyorum. Hemen buraya üç tane pırpır yapacağım. Diğer ara kısımlarını da yaparak modelimi tamamlayacağım arkadaşlar. Arasındaki pırpırları da tamamladım arkadaşlar. Modelimiz tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.